Merhaba Ortaya Karışık izleyicileri. Bugün sizlerle birlikte oyunlarda aldığımız performans ve F P S verilerini nasıl ekranın sol üst köşesine yazdırabileceğimizi göstereceğim. O zaman hazırsanız videomuza başlayalım. İlk olarak tarayıcımızı açıyoruz. Tarayıcımıza girdiğimiz zaman arama bölümüne aynen şu şekilde M S I Afterburner yazıyoruz ve Enter diyoruz. Şurada en üstte M S I Afterburner yazan siteye tıklıyoruz. Arkadaşlar bu arada isterseniz bu siteye girmek için direkt açıklamada vermiş olduğum linki de kullanabilirsiniz. Siteye girdiğimiz zaman buradan Afterburner'ı indirine basıyoruz. Ve indirmemiz başladı şu anda. İndirme işlemimiz bittiğinde tarayıcıyla artık işimiz kalmıyor. Tarayıcıyı kapatabiliriz. Daha sonra dosyayı indirdiğimiz yere girip dosyayı çalıştırıyoruz. Dosyamız açıldı. Bu arada dosyayı açmak için WinRAR'a sahip olmanız gerekiyor. Yoksa da indirebilirsiniz. Zaten çok kolay. WinRAR indir yazınca direkt çıkıyor. Buradan zaten sadece bir tane uygulama var. M S I Afterburner Setup Exe diye. Bunu çalıştırıyoruz. Daha sonrasında bizi kurulum ekranı karşılıyor. Buradan Türkçe diyoruz. Devam diyoruz. İleri. Kabul ediyorum diyoruz ve ileri diyoruz. İleri, ileri, kur. Evet arkadaşlar, şu anda M S I Afterburner'ın kurulumu bitti. Şimdi de bu uygulamayı kuracağız. Bunda İngilizce seçeneği var. İngilizce diyoruz. Devam diyoruz. Next. Kabul ediyoruz bunu da. Bu F P S'i görmemize yarayacak arkadaşlar. Logodan da anlayacağınız gibi. Devam diyoruz. Devam. Ve şu anda kuruyor. Evet, iki uygulamanın da kurulumu bitti. Buradan bitir diyoruz. Uygulamanın yükleme işlemi bitti. Asıl önemli yere geldik. Şimdi burada ayarlar butonuna basmanız gerekiyor. Burada üstteki seçeneklerden izlemeye tıklıyoruz. Ve burada mesela en üstte G P U kullanımı diyor. Yani ekran kartınızın kullanım oranını gösteriyor. Bunu sizde tikli değilse şu şekilde, şu an tikli değil mesela gördüğünüz gibi. Bunun tikini açıyoruz. Sonra G P U kullanımının üzerine gelip örnek olarak bunu gösterdim. O S D'de göster bilgi ekranı diyoruz. Ve şu anda in bilgi ekranı O S D diyor zaten. Yani olduğunu buradan görebilirsiniz. Daha sonrasında uygulaya basıyoruz. Tamam diyoruz. Şimdi tekrar ayarlar menüsünü açalım. Oradan izleme menüsünü açalım. Burada başka neyi kullanmak istiyorsanız aynı şekilde onu da yapıyorsunuz. Mesela bellek kullanımı O S D'de göster bilgi ekranı diyoruz. En sonunda uygularız. Şimdi arkadaşlar işlemci sıcaklığını görmek için böyle tek tek işlemcinin çekirdeklerini seçmenize gerek yok. Böyle bir sürü sekiz tane çekirdek. En altta direkt C P U sıcaklığı diyor. Direkt bunu O S D'de göster derseniz ortalama işlemci sıcaklığını size gösterir. Arkadaşlar bu da aynı şekilde işlemcinin kullanım oranı. Bunda da yine bu sekiz tanesinin hepsini açmaktansa direkt G P U S G bilgi ekranında göster diyoruz. Daha sonrasında bu da işlemcinin kaç gigahertz'de çalıştığını gösteriyor. C P U Cloud'da bilgi ekranında göster diyoruz. Ve burada RAM Usage diye bir şey var arkadaşlar. Bu RAM Usage'i de açabilirsiniz arkadaşlar. Bilgi ekranında göster deyip Evet, şimdi tüm verileri aldık. Sadece F P S kaldı. Altlara doğru F P S var arkadaşlar. Ama bunun tiki belirgin değil gördüğünüz üzere, yani açık değil. Bunun üzerine aynen şu şekilde bastığınız zaman tiki açılıyor ve bilgi ekranında göster diyebiliyorsunuz. Evet, şu anda yapacağımız işlemler bitmek üzere. En sonunda şöyle başa dönüyoruz. Mesela burada, e, G P U kullanımı diyor. E, aşağı doğru indiğimiz zaman onun üzerine tıklayıp aşağı iniyoruz. Burada over the group name, tam olarak telaffuz edememiş olabilirim. Böyle bir şey var. Bunun üzerine tıklayıp istediğiniz ismi yazabilirsiniz. Mesela, e, bununki güzel bence. Bu kalsın. Arkadaşlar ben F P S'inkini değiştireceğim. F P S sizde D üç L falan öyle şeyler yazabilir. O kötü durabilir. Direkt ikisini de açıyoruz arkadaşlar. Grup adının üstüne yaz ve over the group name. Bunların ikisini de şu şekilde F P S yapıyoruz. Ve uygula diyoruz. Uygula dedikten sonra tamam diyoruz ve şu anda hazır. O zaman oyuna geçelim. Arkadaşlar oyunumuza giriş yaptık. Ayrıca bu çoğu oyunda çalışıyor zaten. Sadece C S'de falan çalışmıyor herhalde. C S'de de zaten kodlarla yapıyoruz. O hiçbir uygulamayı desteklemiyor diye biliyorum. Evet, şu anda gördüğünüz gibi RAM'imizi ne kadar kullandığımızı, işlemcimizin sıcaklığını ne kadar kullandığını ve hangi hızda çalıştığını görebiliyoruz. Ve G P U kullanımımızı, yani ekran kartı kullanımımızı da görebiliyoruz. Şimdi arkadaşlar bu biraz küçük oldu diyebilirsiniz ya da büyük oldu diyebilirsiniz. Bunu ayarlamak için hemen şu şekilde. Şimdi M S I Afterburner açıkken şuradaki gizli simgeleri göstere basıyoruz ve burada Rive Tuner diye bir uygulama daha indirmiştik. Onun üzerine basıyoruz. Direkt açtığımız zaman önümüze şu şekilde bir ekran çıkıyor. On Screen Display Zoom diye bir seçenek var burada. Bunun boyutunu arttırarak gördüğünüz gibi F P S'in ne kadar boyutta olabileceğini görebiliyoruz. Ben şu anda biraz arttırdım. Bakalım oyun nasıl olmuş. Arkadaşlar oyundaki F P S değerlerimiz sanki şu anda bir, bir tık büyük oldu. O yüzden hemen şu şekilde bir tık da küçültelim. Şu anda tam okunulabilir ama çok fazla değer kaplamayan bir şekilde oldu. Siz kendi tercihinize göre ayarlayabilirsiniz. Arkadaşlar bu arada bu Minecraft sunucusunda oyun oynama videoları gelsin mi? Onu da yorumlarda belirtebilirsiniz. Bu şehir sunucusu arkadaşlar. Daha devam ediyor yapım aşamaları. Arkadaşlar bu videomuz da bu şekildeydi. Eğer video işinize yaradıysa ve beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı, beğenmediyseniz de beğenmeme tuşuna basmayı unutmayın. Ayrıca halledemediğiniz bir mesele olursa ya da sormak istediğiniz bir soru olursa yorumlarda belirtebilirsiniz. Cevap vereceğim. O zaman görüşürüz. Takipte kalın.